Koneks'e hoş geldiniz. Şu an ekranda gördüğümüz tesis 10.000 metrekare kapalı ve 30.000 metrekare açık olmak üzere toplam 40.000 metrekarelik bir alandan oluşmaktadır. Koneks Konya tesisinde motor gömleği, motor pistonu ve piston pernosu imalatı yapılmaktadır. Tesisimizde 9 mühendis ve 15 tekniker dahil olmak üzere toplam 221 kişilik profesyonel bir ekip çalışmaktadır. Tesisimizde çoğunlukla CNC tezgahlardan oluşan üretim hattımızda 20 farklı operasyondan geçirerek 400 mm çapa kadar 2000 çeşit pistonu yıllık 800 binden fazla adette üretmekteyiz. Tesisimizin makine parkuru teknolojik yeniliklere göre düzenlenmiş olup Japonya, Almanya, İtalya ve Tayvan menşeli tezgahların oluşturduğu bir üretim hattına sahiptir. Üretim hayatına 1992 yılında başlayan tesisimiz, başta dizel ve benzinli motorlar olmak üzere marina sektörü, endüstriyel motor grupları ve lokomotifler için piston, gömlek ve segman üretimi yapan dünyanın sayılı üreticilerinden biri olmanın gururunu taşımaktadır. Koneks'te üretim serüveni sırasıyla döküm, işleme, kaplama ve kalite kontrol birimlerinden oluşmaktadır. Döküm sürecimiz kaliteli ham maddeye dayanmaktadır. Dünyanın lider alüminyum üreticilerinden tedarik ettiğimiz premier alüminyum külçelerini kullanarak tam ve yarı otomatik yüksek teknolojili döküm sistemlerimizle 150 kilograma kadar ağırlığa sahip farklı tiplerde pistonların döküm işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Özel fırınlarımızda piston tiplerine göre gerekebilecek farklılıklarda ısıl işlem uygulamaktayız.
Döküm biriminden işleme birimine gelen taslaklara ürün tiplerine göre işleme, kaplama, honlama ve montaj gibi prosesler uygulanmaktadır. Modern CNC ünitelerimizde hassas işleme operasyonlarında şekillendirilen taslaklar daha sonra oval tornalama ve özel perno deliği işleme operasyonlarından geçirilir. Dövme çelik, alüminyum otomotiv ve iş makinesi pistonları üretim teknolojisinin yanında dövme çelik ve alüminyum gövdeden mamül sabitlenmiş çok parçalı piston üretim teknolojisine de sahip tesisimizde Big Bore pistonlarına özel cıvata ve pulların üretimini de gerçekleştirmekteyiz. Yüksek donanımlı alüminyum piston işleme birimimizin yanı sıra sfero ve pik piston döküm sektöründen üreticilerle de yakın işbirliği içindeyiz. Kaplama bölümümüz ürün performansını arttırmak ve kullanım ömrünü uzatmak için büyük bir öneme sahiptir. Burada mükemmel sonuca ulaşmak için kaplama tipi ve değerlerini büyük bir titizlikle ayarlayıp hatasız uygulayan modern makineler profesyonel bir ekip tarafından kontrol edilmektedir. Kaplama bölümümüzde piston ve gömleklerin yüzey kaplamaları ısıl gerilim dağılımlarına göre ürün tipini göz önünde bulundurarak uygulanır. Malzeme, kimyasal analiz kontrolünden döküm mikro yapı kontrolüne, universal sertlik kontrolünden özellikle pernolar için yüksek önem arz eden mikro sertlik ve sertlik derinliği kontrolüne kadar birçok kontrol tesisimizin kalite kontrol bölümümüzde gerçekleşmektedir. Ultrasonik alfin yapışma, %100 göz ve %100 hassas ölçü kontrolleriyle hatasız ürün elde etmekle birlikte fabrikadan çıkan her parti ürünün CMM koordinat cihazında kontrolünü gerçekleştirmekteyiz. Gelişmiş laboratuvarı sayesinde Reverse Engineering teknolojimizle numuneden parça üretme imkanına da sahibiz. Ayrıca round test, dijital yükseklik ölçümü, yüzey pürüzlülüğü ölçümleri, hacim ölçümleri ve koordinat ölçümlerini de uygulamaktayız. DIN EN ISO 9001:2008 ve TS 16949 belgelerimizle kalitemizi standart olarak sunmaktayız. Koneks Konya tesisinde üretilen ürünler dünyanın 68 ülkesinde binlerce noktaya gönderilmek için hazır. Koneks, gücünüze güç katan teknoloji.